Edin hocam.
Şimdi konumuz eşit kümeler. Çok basit bir konu. Adı üstünde eşitlik kuracağız ama burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus. Mesela diyelim ki dokuz A şubesi on kişiden oluşuyor. dokuz B şubesi de on kişiden oluşuyor. Yani sizin sınıflardan bahsediyorum. Ben şöyle bir cümle kullanırsam A şubesi B şubesine eşittir. Doğru olur mu?
Evet.
Evet.
Yani siz A ve B şubelerindeki kişiler birbirinize eşit misiniz? Mesela size A ve B sayı A ve B şubelerinin öğrenci sayıları eşittir demedim. Oraya dikkat edin. Dedim ki A ve B şubeleri eşittir. A ve B şubelerinin eşit olması için aynı kişilerin aynı beyin yapısına sahip, aynı görünüşe sahip, birebir kopyala yani klon dediğimiz bir şekilde aynı kişilerin birebir orada olması lazım ki eşit olabilsin. Eşitlik ne demek? Her alanda eşitlik demektir. Sınavdan alacağı nottan ip, halat çekme yarışmasındaki güçlerine kadar. Ama dikkat ederseniz A şubesindeki on kişi ile B şubesindeki on kişi gerek kişilik yapıları, gerek görünüş, gerek başka hususlarda birbirinden farklı bireyler değil mi?
Evet.
Dolayısıyla eşit değil. Kümelerde eşitlik hususu çok önemli. Kümelerin birbirine eşit olabilmesi için elemanlarının birebir aynı olması gerekir. Elemanlarının birebir aynı olması gerekir. A kümesinin tüm elemanları aynı zamanda B'nin de elemanları ise diyor bakın burada. B'nin elemanları da aynı zamanda A'nın elemanları ise biz bunlara eşittir diyoruz. Yani A kümesi bir, iki, üç, B kümesi A, B, C, C kümesi bir, iki, üç olduğunda kesinlikle A B'ye eşit değil ama A C'ye eşittir. Bakın halbuki bu da üç elemanlı, bu da üç elemanlı, bu da üç elemanlı. Ama eşitlik, kümelerde eşitlik birebir aynı elemanlar olması gerekir. Olay anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Eğer size derse ki eleman sayıları eşit, o ayrı. O zaman sayarsın kaç elemanlı diye. Elemanların ne olduğuna bakmazsın. Birinde belki armutlar vardır, birinde insanlar vardır ama eleman sayısı dediği için sen kaç adet olduğuna bakarsın. Ama kümelerin eşitliği için birebir aynı olması gerekir gençler. Tamam. Eşittir'i böyle, eşit değeri de zaten biliyorsunuz üstüne bir çarpı atarak gösteriyoruz. Şimdi bakın burada bir örnek soru vermiş bize. Demiş ki bunların eşitliğini inceleyelim demiş. Mesela A kümesine bakıyorum, A kümesine. A kümesi diyor ki x'lerden oluşur. Öyle ki karesi altmış dört. Negatif tam sayı. Karesi altmış dört olan negatif tam sayı. Şimdi karesi altmış dört olan sekiz var. Ama negatif demiş. Eksi sekizdir.
Eksi.
Demek ki A kümesi ben liste yöntemiyle yazsam sadece eksi sekizden oluşan bir kümedir A. Tamam. Eksi sekizden oluşan bir küme. B'ye bakalım. B de demiş ki eksi dokuz ile eksi yedi arasındaki tam sayı. E B de eksi sekiz. Bu arada başka tam sayı yok ki. Demek ki ikisi de eksi sekizden oluşan bir küme olduğu için bunlar birbirine eşittir. Tamam. Bir tane bile farklı olsa olmaz diyoruz gençler. Bir tane bile farklı olsa olmaz. Geçtim. Geldik evrensel kümeye. Mantıkta da vardı bu aslında. Hatırlayın. Ee, hepsini kavrayan bir şey vardı. Ona benzer bir şey. Evrensel küme dediğimiz şey üzerinde çalıştığımız kaç tane küme varsa hepsini kapsayan en geniş kümedir. Yani dışarıda eleman olmayacak. Sen mesela A kümesi, işte kalemler kümesi, silgiler, defterler, işte insanlar, sınıflar, bunların üstünde çalışıyorsun. Bunların hepsini kapsayan kümemiz ne? Okuldur mesela. Ders. En geniş. Evrenselin dışına eleman olmayacak. Hepsini iç alan kümeye biz evrensel küme diyoruz. Tamam. Sembolü E'dir. Evrensel kümenin. Boş kümenin tam tersi. Zıttı. Boş kümede hiç eleman yoktu. Bunda da bütün elemanlar var. Güzel bir örneğe. Önce sizden bir çözmenizi istiyorum. Evet. Bize demiş ki A kümesinin eleman sayısını bul değil mi? Şurası. A kümesinin eleman sayısını bul demiş. E, A kümesinin eleman sayısını bulalım. A'nın sınırları içine bakacağım. Yani yeşil çizginin içine bakmam lazım. Kaç tane elemanı var A'nın?
Dört tane.
A var, bir var, dört var, B var. dört tane. Yani S A dediğim şey dörtmüş. Bunu anlamayan var mı?
Yok.
Yok hocam.
Şimdi E'nin elemanlarını bul. E ne? Mavi çizginin içi.
Üç.
Mavi çizginin içi.
Yani element sayısı üç.
Sayalım bakalım üç tane mi? Tamam, E var. D var. C var. Ama bir, A, dört, B bunlar da içinde değil mi mavi çizginin?
A. Evet. İki.
Evet.
Kaç tane oldu o zaman?
On bir.
yedi tane eleman oldu.
Yedi.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsi şu mavinin içinde. Elemanını sayarken çizginin içine bakıyorsun. Hepsi içinde olduğu için yedi tane eleman da bunda var. Bize işte bu ikisini topla demiş. on bir tanedir. Sorusu olan var mı? Şimdi şunu diyebilirsiniz. E, A'nın içindekileri bir daha saydık. Evet saydık. Çünkü o elemanlar hem A'nın içinde hem de zaten evrenselin içinde. Evrensel zaten hepsini kapsayan en geniş küme. Eleman sayısını bulun demiş. Beraber inceleyelim. Bakın C kümesi x'lerden oluşuyormuş. Öyle ki bakın x'lerden oluşuyormuş. Öyle ki neymiş x'ler? Karesi otuz altı ile yedi arasında olacak. Karesi yedi ile otuz altı arasında. Şimdi x iki olabilir mi? Olamaz. Neden? Karesi çünkü dört. yedi ile otuz altı arasında değil. üç olabilir mi? Evet olur. Çünkü üçün karesi dokuz. dört olabilir mi? Evet olur. dördün karesi on altı. beş olabilir mi? Olur. beşin karesi yirmi beş. altı olabilir mi? Olur. Çünkü eşitlikten dolayı otuz altı da olabilir. Şimdi üç, dört, beş, altı. Ama x tam sayı demiş. Yani sadece pozitif değil, negatifleri de var bunların. Bir de eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Bunların da karesi yedi ile otuz altı arasında olur. Çünkü karesi pozitiftir. Sonuçta dikkat ederseniz sekiz tane eleman elde ettik. Eleman sayısı sekizdir diyoruz. Bu örnek anlaşıldı mı? Bakın tam sayı demesi bütün işi değiştiriyor. Tam sayı demese dört tane. üç, dört, beş ve altının karesi bu aralığı düşer. dört tane dersin. Ama bakın şurada küçücük bir cümle. Şurada doğal sayı demesi ve tam sayı demesi sonucu nasıl değiştiriyor? Doğal dese S C dört eleman. Ama tam deyince sekiz elemanlı oldu. Çünkü işin negatif kısmı var. Negatifleri unutmamanız lazım. Ama formülümüz var. Hani dedim ya tek tek sayacak mıyız? Mesela burada tek tek sayarsanız bayağı bir işiniz var. Bakın. Soruya bir bakalım. Alttaki kısmını boş verelim. Şöyle üst kısmına bir bakalım. Şimdi demiş ki A kümesi x'lerden oluşur. Öyle ki x'ler bir ile seksen arasında. bir ile seksen arasında ve üçün katı.
olan tam sayılar. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz böyle gidiyor. Yine aralık küçük. Yani yine kötüsünde sen kaç elemanlı diye sorduğu için S A sorulduğu zaman yine kötüsünde şey yapabilirsin. S A'yı sayarak bulursun ama daha da geniş olabilir. Mesela seksen demez sekiz yüz der. Her defasında biz üçün katlarını tek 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 sekiz yüze kadar sayacak halimiz yok. Bunun bir formülü var işte. Tamam. O da ne? O da şu. Eğer size terim sayısı sorulursa, belki ortaokuldan bildiğiniz bir formüldür. Eğer size bu şekilde terim sayısı sorulursa son terimi bulacaksınız. Yani üçün katı olan son sayıyı bulacağız. Bundan ilk terimi çıkaracağız. İlk kaçla başlıyorsa onu çıkaracağız. Sonra kaçar kaçar artıyorsa artış miktarına böleceğiz. Sonra buna bir ekleyeceğiz. Çünkü çıkardığımızı geri eklememiz lazım ki doğru terim sayısını bulalım. Formül anlaşıldı mı? Son terimi bul.
Evet.
Bundan ilk terimi çıkar.
Evet.
Sonra kaçar kaçar artıyorsa ona böl. Sonra bir ekle. Şimdi burada bulalım. Şimdi A kümesini ilk terimi üçten başlayacak. Çünkü bir ile seksen arasında üçün katı olan ilk üç var. üç, altı, dokuz diye gidecek. Kaça kadar gidecek peki? En son kaç olur üçün katı olan? yetmiş. Kaç? üçün katı
Yetmiş beş.
yetmiş sekiz. Değil mi? üç fazlası da seksen bir. seksen bir üçün katı ama şey seksenden büyük olamaz. seksenden küçük olmalı dedi. Çünkü burada yetmiş sekize kadar gidiyor. <clears throat> Şimdi, şimdi, şimdi gençler. Son terimimiz ne? Formülü uygulayalım. Terim sayısı diyelim. Son terimimiz ne? yetmiş sekiz.
Yetmiş.
İlk terimimiz ne? üç. Kaçar kaçar artıyor? Üçer üçer artıyor.
Yeter.
Artı bir. Buradan hareketle yetmiş sekizden üç çıktı. yetmiş beş yaptı. Bölü üç artı bir. yetmiş beşi üçe bölersem yirmi beş yapar. Artı bir. Sonuçta neymiş?
Yirmi.
yirmi altı tane elemanı varmış. Yani size S A sorulunca ne diyor musunuz? S A eşittir yirmi altı. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Artı bir. Tamam mı?
Buyurun, soru sizin. Bir dakika bir bakın, sonra beraber hızlıca yapalım. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit değildir diyor. Sayalım. A'nın eleman sayısını hemen şurada bulalım. bir, iki, üç, dört. dört eleman. B'nin eleman sayısını hemen bulalım. bir, iki, üç, dört. Evet, dört elemanlı. Demek ki bunlar eşit. Yani bizim bu şıkkımız yanlış. Bize hangisi doğrudur diye soruyor. Demiş ki A B'ye eşittir. A'nın elemanları rakam, B'nin elemanları harf. Bunlar birbirine eşit olamaz. B C'ye eşittir demiş. Şimdi C'yi bir kere bulmamız lazım. C liste yöntemine bir çevirelim. C X'lerden oluşuyormuş. Öyle ki X'ler dörtten küçük ve eşit olabilir pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar bir, iki, üç, dört diye gidiyor. dörtten küçük eşit dediği için dörtte bitiriyorum. Daha fazla yazamam. C kümesi buymuş. B C'ye eşittir diyor. E, B'ye bakıyorum harf, C'ye bakıyorum rakam. Bunlar eşit olamaz. B'nin eleman sayısı C'nin eleman sayısından farklıdır diyor. E, B'nin eleman sayısını bulmuştum dört. E, C'nin eleman sayısı da bariz dört. Farklı değil. Bunların eleman sayıları eşittir. A kümesi C kümesine eşittir diyor. Bakıyorum A kümesine. Bakıyorum C kümesine. İkisinin de elemanları bir, iki, üç, dört olduğu için evet eşittir diyorum. Soru sor.
Yok hocam.
Geçiyorum. Haydi bakalım. Yine sonlu mu sonsuz mu? Sonsuz mudur?
Sonlu.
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 Neden? Çünkü sıfırdan başlamış. sekizer sekizer altmış dörde kadar gelmiş bitmiş. Yani ben bunu istesem sayabilirim. Şu kadar diyebilirim. O yüzden bu sonludur. Sonlu küme. B sonlu mudur, sonsuz mudur?
Sonsuzdur.
Sonlu.
X'lerden oluşuyormuş. Öyle ki X ondan büyük doğal sayılar. ondan büyük doğal sayıları sayalım. Kaç tane? Sonlu mu sonsuz mu? Son.
Bence sonlu.
Sonlu dedin. Say kaç tane o zaman? Ondan büyük doğal sayılar. Mesela on bir, on iki, on üç, on dört, on beş gidiyor.
Sonsuz.
Sonsuz olduğu bariz. Dikkat edin bak. Yani biz bunları sayabiliyoruz diye sayılabilmek farklı bir şey. Sonlu olup olmaması farklı bir şey. Her sayılabilen küme sonlu değil. Sayabiliyoruz bakın. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ama sonu yok. Yani şu kadar elemanı var diyemiyorum. O yüzden bu nedir? Sonsuz küme. Tamam.
sıfır, bir dedim. Şu aradaki gerçek sayıları bana şu kadar diyebiliyorsunuz. Sonlu doğru diyeceğim. Kaç tane gerçek sayı var? Aralık küçük değil mi?
Yoktur hocam.
Aralık küçük. Bak tam sayı demedim ki. Gerçek sayı işte, ona dikkat edin. Tam sayı yok. Doğru, bu arada tam sayı yok. Ama gerçek sayı. Şimdi bakın, bu çok önemli bir konu. Şimdi bakıyorsun ta sıfırdan altmış dörde kadar sonlu. Bakıyorsun ondan büyük gidiyor sonsuz. Buraya bakıyorsun sıfırla bir yani. sıfır, bir. Tam sayı hiç yok arada. O yüzden insanın sezgisel olarak sonlu diyesi geliyor. Ama bize şurada tam sayı dememiş, doğal sayı dememiş, pozitif tam sayı dememiş. Ne demiş? Gerçek sayı demiş. Gerçek sayı dediğimiz küme, yani reel sayı dediğim küme. Neydi? İçerisinde doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar hepsini kapsayan en geniş kümeydi şu ana kadar öğrendim. Yani bu aradaki ben doğal sayıları, tam sayıları, rasyonel sayıları, irrasyonel sayıları saymam lazım. E bakıyorum doğal sayı yok. Tamam yok. sıfır, bir kendisi doğal sayı ama arasında doğal sayı yok. Tam sayı yok. Ama bir sürü, bir sürü hatta sonsuz rasyonel sayı var. Mesela bir bölü iki var. sıfır ile birin tam yarısı. bir bölü iki ile sıfırın tam yarısı olan bir bölü dört var. Tam bunun yarısı olan bir bölü sekiz var. Tam bunun ortası bir bölü on altı var. Tam bunun ortası bir bölü otuz iki var. Daha devam edeyim mi? Sığmıyor. Biraz genişletivereyim. sıfır, bir bölü otuz iki dedim. Tam bunun yarısı bir bölü altmış dört var. Dikkat ederseniz sonsuza kadar ben sadece ikiye bölerek bile gidebilirim. O yüzden ne diyoruz? Sonsuzdur diyoruz. Sonsuz.